Tarihi Harput Mahallesi'nde yer alan Harput Konağı'nın bir bölümünde oluşturulacak Harput Musiki Müzesi'nde çalışmalarda sona gelindi.
Tarihi Harput Mahallesi'nde yer alan Harput Musiki Müzesi'nde çalışmalar şekillendi. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları seçim vaatleri arasında yer alan Müzeler Şehri Elazığ projesi kapsamında hayata geçirilen Harput Musiki Müzesi iki katlı olarak düzenleniyor. Harput Musiki Müzesi'nin bir katında Harput Musiki Havzası'nda kullanılan enstrümanlar sergilenecek. Bir bölümünde ise konukları kürsübaşı, çayda çıra ve folklor ekiplerinden oluşan silikon heykeller karşılayacak. Alana ayrıca kiosk cihazlar yerleştirilerek ziyaretçilerin Harput Musiki Arşivine ulaşmaları sağlanacak. Müzede Sen de Söyle kabinleri oluşturularak ziyaretçilerin tarihi havayı soluyarak karaoke yapmalarına olanak sağlanacak. Oluşturulacak bir başka bölümde ise projeksiyon odası oluşturularak tanıtım videolarıyla konuklara Harput sanat ve kültürüne dair bilgilendirme sağlanacak. Müzenin bir katı ise kürsübaşı musikisinin icra edileceği alan olarak düzenleniyor. Oluşturulan 45 kişilik oturma alanı geleneksel yapıya uygun olarak tefriş ediliyor. Alanın balkon kısmı da yaz aylarında musiki icrasına uygun olarak şekillendirilecek. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada hayata geçirdiğimiz Harput Musiki Müzesi envanterine kaynak oluşturmak adına vatandaşlarımızdan da tarihi değer taşıyan musiki enstrümanları konusunda destek bekliyoruz denildi.